Hocam, duygusal olarak çok hassasım. Etrafımdaki her şeyden çok kolay etkileniyorum. Ne yapabilirim?
Evet, duygusal olarak hassas kişiler çok empatiktirler diyebiliriz. Bu da bir süre sonra çok yorucu olur. Geçen bir danışanım dedi ki, herkesle empati yapa yapa kendimle empati kurmayı unuttum. Ben ne istiyorum? Benim duygularım ne? O kadar çok göz ardı ettim ki. Tam olarak böyle. Kendinizi unutturan her şey size zarar verir. O yüzden etrafımızdakilerin yetişkin olduklarını, zorlu süreçleri olsa bile bu onların sorunu olduğunu unutmayın. Ayrıca yoğun duygu barındıran içeriklerden uzak durmalısınız. Haberler, gündüz kuşağı programları gibi. Geçen gün tesadüfen televizyonda haber saatine denk geldim. Öyle haberler duydum ki içim parçalandı. Duygusal olarak hassas kişileri düşünemiyorum bile. Diğer önemli bir nokta ise sınırlarınız olmalı ve o sınırların arkasında durmalısınız. Çünkü sınırlarınız olmazsa insanlar sizin bu iyi niyetinizi suistimal edebilirler. Manipülatif, zorba ve kıymetinizi bilmeyen bencil kişilerden uzak durmalısınız. Sizi destekleyen empatik ve anlayışlı kişilerden oluşan bir ortamınız olmalı. Tabii şunu söylemem gerekiyor ki duygusal olarak hassas kişiler çok nadide kişilerdir. Çok iyi birer dost ve arkadaştırlar. Sevginin ve dostluğun anlamını çok iyi bilirler. Eğer etrafınızda duygusal olarak hassas bir arkadaşınız varsa bu videoyu ona göndermeyi unutmayın.